Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitap tanıtımı yapacağım. İlk başlarda kitap tanıtımı yapıyordum. Sonra <laughs> biraz derse geçti. Şimdi tekrar kitap tanıtımlarına başlayacağım. Böyle birkaç tane dergim var. Onları videolarda tanıtacağım. Şimdi bu kitabımı çok severek okudum. Gerçekten yani çok da güzel bir kitap. Ben bunu direkt 5'ini okudum ama 1, 2, 3, 4'ünü nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama gerçekten bu kitabı bayıldım. Gizemli Geçit Hammit Yaşam Kapısı. Cem Gülbent yazmış. Anadolu'dan Fantastiğe yazıyor burada. Küçük bir tane not gibi. Şöyle göstereyim. Şu an çok bulanık ama <laughs> olsun arkadaşlar. Burada bir tane resmi de çok hoş. Sayfa sayısı 143 ve arkadaşlar burada aynı kişiler yazıyor sanırım. Yani aynı kişiler yazması da burada tanıtım kitapları var. Levent. Ben Levent'i de okudum. Onların da tanıtımını yaptım diye hatırlıyorum. 9 yaz büyücüleri. Burada da yazıyı okuyacağım şimdi. Anadolu'dan Fantastiğe. Hamit ve arkadaşları yeni bir ülke ve kanatlı vatandaşları Kokilerle tanışıyor. Kokiler dost mu yoksa düşman mı? Hamit ve arkadaşları Fantastiko'ya dönebilecek mi? Yaşam kristallerini gereği gibi kullanabilecekler mi? Tuzaklar, çözülmeye bekleyen şifreler, heyecan, gizem, macera ve eğlence hepsi bu seride. Gerçekten de haklı yani. Bir sürü şey var. Haydi durma, sayfaları çevir, sen de bu eğlenceli macera katıl. Geceleri kendi fantastik dünyana dalan Hamit ve arkadaşların macerana doyamayacaksınız. Birazcık şimdi kitaptan bahsedeyim. Kitapta bir tane çocuk uyuyor ve oradaki maceralarını anlatıyor. Kitapta gerçekten çok güzel. Bunun Hamit Yolculuk Başlıyor. Hamit Korku Ormanı, Hamit Fil Dişi Kulesi, Hamit Düş Utanmazsa, Hamit Yaşam Kapısı bizde. Bu şu biri, şu ikisi, şu üçü, şu dördü, şu da beşi sanırım. Çünkü bizdeki 5. Kitap gerçekten çok güzel. Resimlemesi falan arkadaşlar. Bir sayfasını açayım. Resimlemesi gerçekten çok hoş. Böyle bazı yerleri mavi böyle. Yani bazı yerlerinde resim yok. Mesela bir yer bulayım. Mesela bakın bazı yerlerde böyle bir sürü resim var. Çok da güzel. Böyle resimler. Sonra resmi olmayan sayfalar çok fazla yok. 9 yaş için. Ha, mesela bakın burada küçük bir tane şey var. Resim sadece şurada o da. Ama yine de sayfa okumak için harfleri çok büyük gerçekten. Ve kitap çok güzel arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videolarda yani videomu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.